Aslı, yapma böyle. Yeni evine gidiyorsun. Yeniden başlayacağız her şeye.
Konuşmak istemiyorum şu an.
Biliyorum hayal kırıklığına uğradın. Ama her şeyi konuşacağız. Halledeceğiz. Her şey çok daha iyi olacak.
Durdurur musun arabayı?
Aslı.
Dur dur dedim, ineceğim.
Kenara çeksene.
Aslı nereye? İnme lütfen.
Nefes alamıyorum ya.
Of. Bana kızgınsın. Farkındayım.
Nasıl olmayayım? Sizin annemden ne farkınız var şu an? Annem parayı gördü, sattı. Siz de parayı verip aldınız. Neyim ben? Pahalı bir oyuncak mıyım, eşya mıyım, köle miyim ben ne?
Aslı.
O zaman ne? Ben sizi evimde ağırladım Reyhan Hanım. Üzüntünüzle üzüldüm, mutluluğunuzla mutlu oldum. Bu muydu karşılığı? Beni pazarlık konusu mu yapacaktınız?
Deme öyle.
Ama öyle. Para pazarlığı yaptınız. Ya midem bulanıyor şu an. Gerçekten midem bulanıyor şu an. Bu muydu ya bu işin sonu? Ne zannettiniz ben? Satın alındığımı bilerek sizinle yaşayacağımı mı sandınız?
Annene para verdim diye benimle yaşamanı beklemiyorum. O parayı verdim. Çünkü annen seni başka türlü özgür bırakmayacaktı. Sen ne eşyasın, ne kölesin Aslı. Sen özgürsün artık. Hayat sana ikinci bir şans verdi. Ben de bu şansını özgürce kullanmanı istiyorum. Onun için verdim parayı annene. Onun ne olduğunu görmen, kurtulman için. İstemezsen benimle gelmezsin. Nereye gitmek istiyorsan oraya götürürüm seni. Yoruldun ama. Birine ihtiyacın var. Eğer şimdi arabaya binip benimle gelirsen, hayatını en iyi şekilde yaşaman için her şeyi yapacağıma söz veririm.
Benim kardeşlerime haber vermem lazım. Sezin'le Murat'ı bir arayayım.
Aslı, annen arasın önce onları. O anlatsın ne olduğunu. Bırak artık sen kafanı dinle. Sadece Aslı ol. Bir defalık.